Herkese merhaba, çok güzel tarifler bunlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında patates kızartması tarifi paylaşacağım. Fırında patates kızartması nasıl yapılır tüm püf noktalarıyla anlatacağım. Az yağlı, baharatlı, susamlı, çok güzel bir tarif. Mutlaka deneyin ve kaydedin, çok seveceksiniz. Tarifimiz için 1 kilo patates kullanıyorum. Bu boyutta 3 adet patates kullandım ben. Patatesleri bir parmak kalınlığında kesiyorum. Aynı şekilde her bir dilimi yine bir parmak genişliğinde kesiyorum. Değerli izleyenler ve dinleyenler, benim için destekleriniz çok önemli. Yorumlar kısmına herhangi bir emoji, video ile alakalı görüş veya öneride bulunan bir yorum yapabilir, videomu beğenerek sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz abone olabilir ve bildirim zilini açarak da yeni paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Ve beni nerelerden izliyorsunuz, hangi şehirlerden takip ediyorsunuz merak ediyorum. Bunu da yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok memnun olurum. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Patatesleri dilimledik, hazır. Şimdi baharatlarını ekliyorum. 1 tatlı kaşığı kajun baharatı, 1 tatlı kaşığı da kekik ekliyorum. Kajun baharatını yemeklerinizde kullanmanızı tavsiye ederim. İçerisinde sarımsak tozu, soğan tozu ve çeşitli baharatlar olduğu için birçok baharatın lezzetini aynı anda veriyor. Güzel bir aroma katıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Üzerine 2 dolu yemek kaşığı susamı da ekliyorum. Tüm malzemeleri elimle yoğuruyorum. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken nokta, ilk önce patatesle baharatları güzel bir şekilde ovuyoruz. Baharatların lezzetinin patatese geçmesini sağlıyoruz. Burada tuz eklemiyoruz. Tuz patatesin sulanmasına sebep olur. Kızartmamız istediğimiz kıvamda olmaz. En son kızartma işlemi bittikten sonra tuzu ekleyeceğiz. Ve baharatlarla patatesi güzel bir şekilde ovduktan sonra en son üzerine zeytinyağını ekliyorum. Ve bu şekilde patatesleri hazırlıyorum. Patateslerin çıtır çıtır olması için de yapılan birçok yöntem var ama bence en önemlisi patatesin türü, kalitesi. Eğer patatesiniz kızartmalık bir patates değilse ne yaparsanız yapın çıtır çıtır bir patates elde edemezsiniz. Yani patatesin türü, cinsi kızartmalık patates değilse isterseniz bol yağda, kızgın yağda kızartın, isterseniz fırında kızartın, hiç fark etmez. İstediğimiz lezzette ve kıvamda patates kızartması elde edemeyiz. Patateslerimiz hazır. Yağlı kağıt serdiğimiz bir fırın tepsisine çok fazla üst üste gelmeyecek şekilde patatesleri yayalım. Önceden ısıtılmış 250 derece fırında yaklaşık 40 dakikada pişirdim. Bu süre farklılık gösterebilir, kontrollü olalım. Fırında patates yaparken 15-20 dakika pişirdikten sonra da fırındaki patatesleri alt üst yapıyorum, karıştırıyorum ve tekrardan pişirmeye devam ediyorum. Fırında patates kızartmamız hazır. Tam kıvamında çok güzel piştiler. Üzerine pişirdikten sonra tuzunu ilave ediyorum, karıştırıyorum.
Özellikle bol susamlı ve kajun baharatıyla ayrı bir lezzet kattı. Az yağlı, tam kıvamında çok güzel ve lezzetli oldular. Sizler de mutlaka fırında patates tarifini bir de böyle deneyin. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tarifimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tarifle ilgili detaylı malzeme listesine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bana destek olmak için yorum veya emoji bırakmayı, videomu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki güzel paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.